Sakarya'ya Türkiye'nin ikinci metrobüsü yapıldı.
Evet.
Bu metrobüsle ilgili görüşlerin neler?
Abi bence aşırı gereksiz bir şey.
Merhaba. Sakarya'ya Türkiye'nin ikinci metrobüsü yapıldı.
Evet.
Bu metrobüsle ilgili görüşlerin neler?
Abi bence aşırı gereksiz bir şey. Çünkü bunların yaygınlaşması da aşırı zor olacak. Çünkü ülkemiz böyle şeylere, böyle yeniliklere alışık değil. Biliyoruz bunları. İnşallah ülkemiz için hayırlısı olur.
Yollar, trafik konusunda ne düşünüyorsun? Metrobüsün yolunun güzergahına baktın mı hiç?
Güzergahını fazla inceleyemedim açıkçası. Biraz görmek nasip oldu. Çünkü Millet Bahçesi'ne giderken aşırı bir trafik vardı. Yollar karma karışık oldu.
Şeker fabrikasının o yolu.
Evet. Bilmiyorum artık. Biraz daha araştırmam gerekiyor. Şimdi siz sorunca ben bunu fark ettim.
Bir şey daha soracağım. Tam arkanda Hilmi Kayın İş Merkezi'nin yıllardır bildiğimiz bu caddesi var. Şimdi burası inşaat alanı, sorun yok. Ama inşaattan önce de hemen hemen benzeri genişliğe sahip bir yol. Yani tek şerit araba geçebiliyordu. Sence Sakarya'nın yollarında genişleme yapılması gerekiyor mu?
Şimdi mi değişti?
Yoksa böyle tek şerit, iki şerit yeterli mi?
Yani bence genişleme yapılması gerekiyor. Çünkü trafik konusunda çok fazla sıkışıklık oluyor. İstanbul gibi diğer iller kadar olmasa da. Hayırlısı olsun ya.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Kendine iyi bak.